Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda motiflerin nasıl yapıldığını sizlere gösterdim. Bakın ben 8 tane motifimi yaptım, bitirdim. Bakın motiflerin yerleşimi bu şekilde olacak. 3 tane ön beden için, 3 tane aynı şekilde arka beden için, ikişer tane de yanlar için motiflerimizi yerleştiriyoruz. Bu arada bu yaptığım benim 36, 38, 40 bedene kadar çok rahat giyilebilecek bir crop yapıyorum. Bu şekilde sizler de değerlendirebilirsiniz. Daha fazla uzatmak istiyorsanız motif sayısını çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde kısa olsun istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde ilerleyebilirsiniz. Bakın motifimi nasıl birleştiriyorum. Ben iğneyle dikerek birleştirdim. Bakın geldim. Tam köşeden aynı yere denk gelecek şekilde ayarladım. Bakın köşeden battım. Aynı şekilde burada da aynı yere batıyorum ve iğnemi batırıp ipimi çekiyorum. Bakın daha sonra zaten aynı şekilde sadece bir kanadına batarak yapıyorum bunu. Daha hoş bir görünüm kazanması için. Bakın batıyorum. İkisinde de aynı yere batmaya dikkat ediyorum. Birbirini takip etmesi amacıyla. Bakın bu şekilde dikiyorum. Zaten doğru şekilde ilerleyince birbirini takip ediyor, kendiliğinden ilerleyebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde dikerek ilerliyoruz. Bakın burada birleşimi bakın bu şekilde sağlıyoruz. Bunu bu şekilde ilerletiyoruz. Daha sonra bakın bu kenarı da aynen bu şekilde. Bakın bu tarafını buraya sabitliyoruz, dikiyoruz. Bakın diğer tarafını da arka beden için olan tarafa dikip sabitliyoruz. Birleşimini bu şekilde sağlıyoruz. Daha sonrasındaki alt kısım uzatması ve üstte askılarını nasıl çalışacağımızı sizlere göstereceğim. Ben bu dikişi yapayım. Alt bedeni nasıl oluşturduğumu sizlere göstereyim. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar bakın ben dikişimi yaptım, birleşimlerini sağladım. Bu birleşimleri sağladıktan sonra bakın alt tarafına gelecek yere, altta olan yerine bir sıra normal motifime yaptığım son sıra gibi bir sıra trabzanlarımı yaparak yine ördüm. Üçlü trabzanlar yaptım. Üzerine bakın bir sıra da yine ikişer tane zincir çekerek trabzanlar oluşturdum. Onun üzerine bakın yeşille motifime uyması önemli. Bakın yeşil ipimle bir sırada bu şekilde geçiyorum. Bakın bunu nasıl yapıyorum? Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın yaptığım o trabzanların üzerine önce bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. Batıyorum. Normal trabzan olarak örüyorum. İki defa da çıkıyorum. Tekrar tığımın üzerine aldım, battım. Bakın yine yalancı trabzan yaptım. Bakın yaptığım bu trabzanların üzerine de bu şekilde çıktım. Daha sonra başladığım ilk trabzanın tepesine batıyorum ve ipimi sabitliyorum. Bakın kaydırma yöntemiyle sabitledim ve ipimi kesiyorum. Yeşil ipimle de işim bitti. Bu sırayı da bu şekilde gerçekleştirdim. Bakın bu sırayı da bu şekilde gerçekleştirdikten sonra bakın böyle bir görünüm kazanıyor. Şimdi burada artık püsküller takacağız. Bu alt tarafa püsküller kesip takmamız gerekiyor. Bu alt tarafa püsküller takacağız. Bakın üst tarafı nasıl yapacağız. Bunun için yine ana rengimi alıyorum elime. Bakın ana rengimi aldım. Burada dikkat etmemiz gereken yer bakın neresi. Onu da göstereyim sizlere. Yine aynı şekilde motifimize yaptığımız gibi trabzanlar yapacağız. Ama ayrıntısı çok önemli. Size özellikle oradan başlayıp o ayrıntıyı göstermek istiyorum. Bakın yakın bir yerden başlıyorum. Burası göğüs arası olarak düşünün. Arkada da böyle bir ayrıntı var biliyorsunuz. Orada da aynı işlemi yapacağız. Bakın burada nasıl bir işlem uyguluyorum. Bir tane zincirimi çektim. Aynı motifimizde yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz burada da. Bakın bir tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doluyorum. Bakın ipimi doladım. Herhangi bir boşluktan battım. Ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Saçım nerelere dolanmış. Bakın 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Şu ayrıntıda nasıl bir yol izleyeceğiniz önemli. Zaten bu sırayı yaptıktan sonra da askılarını çıkmaya başlayacağız. Bakın 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın bu çukur önemli demiştim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın aradaki boşluğa battım. Ve yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bu birleşimde bu yaptığımız önemli bir ayrıntı. Bakın buranın daha düzgün durması için bunu yapmamız gerekiyor. Evet. Tekrar tığımın üzerine ipimi doladım. Artık her trabzanın üzerine bir defa batıyorum. Bakın üzerine aldım, trabzanın tepesine battım. Bir tane ördüm. Tığımın üzerine aldım, trabzanımın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bakın bu sırada bu şekilde ilerleyeceğiz. Sadece buradaki bu ayrıntıda bunu yapıyoruz. Onun dışında trabzanlarımızın tepesine batarak ilerleyeceğiz. Bakın aralara batmıyoruz. Sadece trabzanlarımızın tepesine batarak oluşturuyoruz bu sırayı. Bakın bu şekilde trabzanların tepesine batarak oluşumunu sağlıyoruz. Evet. Üst tarafını bu şekilde oluşumunu tamamladıktan sonra, bu sırayı yaptıktan sonra askılarını yapmaya başlayacağız. Ben burada şu ayrıntıyı sizlere göstermek istedim. Burada nasıl bir yol izleyeceğinizi gösterdim. Dediğim gibi buralarda bu ayrıntıya dikkat ediyoruz. Çünkü düzgün bir şekilde görünmesi için bunu yapmamız gerekiyor. Daha sonra trabzanların, bakın her bir trabzanın üzerine bir defa bataraktan trabzanlar oluşturuyorum. Bu sırayı bu şekilde dönüyorum. Daha sonra askılarını nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Askılarında tekrar buluşalım. Alt kısmını da dediğim gibi bu şekilde ördüm. Şöyle yakından göstereyim, sizler de daha iyi anlarsınız. Bu şekilde ördüm. Yeşil ipimle de renk kattım. Daha sonra buralara isterseniz püsküller takabilirsiniz. Yok istemezseniz bu ayrıntıyı daha da uzatabilirsiniz. Ben püskül kullanmak istemiyorum derseniz. Bu tamamen sizin <clears throat> Tercihinize kalmış bir durum. Sizler nasıl isterseniz, zevkinize, hoşunuza nasıl gidiyorsa o şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Bu crop, motifli crop yapılışı bu şekilde. Dediğim gibi bu sırayı döneyim, askılarında tekrar buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Bu basit örneği hepinizin severek yapacağını ve bu yaz aylarında çok severek kullanacağını düşünüyorum. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.